Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Bilgi Sarmal Yayınları'nın Tyt Matematik Soru Bankası'ndan çok harika, çok güzel bir soru çözeceğim ve siz bu sorudaki oyunu gerçek hayatta arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz ve hep kazanan siz olabilirsiniz. Yani acı biber arkadaşınıza kalır ve o acı biberi yemek zorunda kalır, İşin matematiğini anlarsanız. Evet, gerçekten çok hoşuma giden bir soru. O yüzden videosunu çekmek istedim. Arkadaşlar, bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Sorunun ilk cümlesi. Şu gördüğünüz cam kasede 20 adet şeker ve en altta bir adet acı biber bulunmaktadır. Benimle bu oyunu oynamak isteyen kişi ile ben sırasıyla kaseden en az bir, en fazla 3 şeker alacağız sırayla. En az bir şeker alınacak, en fazla da 3 şeker. Şeker almaya ilk olarak rakibim başlayacak. Ve acı biber kime kalırsa o kişi acı biberi yiyecektir. Acı biberi yiyen kişi oyunu kaybedecektir. Öğrencileriyle oynayacağı oyunu yukarıdaki gibi anlatan bir matematik öğretmeninin, evet, oyunu bulan kişi bir matematik öğretmeni. Bu oyunu kesinlikle kazanabilmesi için rakibinin her defasında alacağı n tane şekere karşılık olarak kaç şeker alması gerekir? Yani önce rakibi alıyor n tane şeker, sonra öğretmen alıyor. Ve kesinlikle öğretmen kazanacak. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Soru anlaşıldı zannedersem. Şimdi önce öğrenci alacak. Öğrenci. Sonra öğretmen alacak. Öğretmen. Evet arkadaşlar, şimdi bir öğrenci bir öğretmen, bir öğrenci bir öğretmen alacak. Eğer öğretmen kavanozdaki son şekeri veya son şekerleri alırsa, yani acı biber kalırsa öğrenciye döndüğünde sıra, öğrenci mecburen o acı biberi almak zorunda kalacak. Şimdi bunlar böyle sırasıyla alacaklar şekerleri. Birinci alış, ikinci alış, üçüncü alış. Her seferinde aldıkları toplam şeker sayısı eğer 20'yi tam bölerse öğretmen şekerini aldıktan sonra kalan olmayacak. Kalan sıfır. Biber hariç şekerlerden kalan sıfır olacak ve öğrenci mecburen biberi almak zorunda kalacak. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, 20'yi tam bölmesi gerekiyor dedik. 20'nin tam bölenlerinde ne var? 4 var, 5 var. Şimdi her seferinde bunlar 1 veya 3 şeker aldıkları için 4'ten gidebiliriz. 4'ten gidebiliriz. Yani öğrenci her seferinde n tane şeker alırsa, öğretmen de 4 eksi n tane şeker alırsa, bakın n ile 4 eksi n'in toplamı kaç yapıyor? 4. Her seferinde 4, 4, 4 almış oluyorlar. Yani 5 seferde oyun bitmiş oluyor.
Öğretmen son şekeri alıyor ve öğrenciye mutlaka ki biber kalmış oluyor. Anlaşıldı mı? Bakın tekrar anlatayım. N ile 4 eksi n'in toplamı 4. Her seferinde 4 4 gelecek. 4, 8, 12 ve 20 tane tamamlanmış olacak. Öğretmen tamamlayacak şekerleri ve öğrenciye biber kalacak. Mesela atıyorum öğrenci 1 şeker aldı. Öğretmen 3 şeker alacak. Öğrenci 2 şeker aldı. Öğretmen de 2 şeker alacak. Eğer öğrenci 3 şeker alırsa öğretmen 1 şeker alacak. Bu şekilde bir taktik uygulayarak her seferinde mutlaka öğretmen kazanır. Siz de bu oyunu arkadaşlarınızla oynayabilir ve sürekli kazanan siz olursunuz. Kaybeden arkadaşınız da acı biberi yemek zorunda kalır. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Evet, şıkkımızı da işaretleyelim. Şıkkımız 4 eksi n. Tabi burada taktik yapıp şıklardan da gidebiliriz. Mesela öğrenci 3 tane alsaydı 3 artı 1 4. Öğretmen 4 alamazdı zaten. Çünkü en az 1, en fazla 3 şeker alıyordu. Şimdi öğrenci 3 şeker alırsa 2 eksi 3 eksi 1. Eksi 1 tane şeker almak mümkün değil zaten. Öğrenci 1 şeker alırsa öğretmenin 4 şeker alması mümkün değil. Bu olabilir. 1'e karşı 1, 2'ye karşı 2. Yani test teknikleriyle gittiğimizde iki şık arasında kalmış oluyoruz, C ve E. Ama %100 emin olabilmek için şu kurguyu da kurmak gerekiyor ki oldukça zor bu kurguyu kurabilmek. Evet, umarım anlatabilmişimdir, eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.